Merhaba sevgili boğalar. 9-15 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta Yay burcunda dolunay meydana gelecek. Dolunay öncesi ay büyüyen fazla olacak. Hafta başında pazartesi sabahı Terazi burcunda boşlukta ilerleyen ay öğleden sonra 13.40'da Akrep burcuna geçiş yapacak ve sizin için özellikle haftanın ilk günleri biraz daha ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar daha fazla gündeminizde olacak. Duygularınız biraz daha derinleşebilir, ilişkilerden beklentileriniz artabilir. Hafta başında Venüs'ün Plüton'la üçgen açısı oldukça destekleyici enerjiler de veriyor. Kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Çevrenizden ve özellikle bayanlardan daha fazla destek bulmanız da mümkün görünüyor. 10 Haziran Ay Venüs'le karşıt açıda olacak ve akşam saatleri Satürn'le kavuşacak. Birazcık kendinizi karamsar hissetmeniz mümkün. İlişkileriniz ve ortaklıklarınıza daha ciddi yaklaşabilirsiniz. Sorumluluklar gündeme gelebilir. Karşınızdaki kişilerle ilişkilerde biraz dengede kalmaya çalışmanız gerekiyor. Zaman zaman bazı çatışmalar gündeme gelebilir. 11 Haziran oldukça iyimser enerjilerle güne başlayacağız. Ay-Jüpiter kontağı özellikle duygularınızın biraz daha yoğunlaşmasına, sezgilerinizin güçlenmesine neden olabilir. Yakın çevreniz ve aileyle ilişkiler artabilir. 11 Haziran akşamı Ay Yay burcuna geçiş yapacak. Ay Yay burcundayken biraz daha hareketli ve iyimser enerjiler gündeme getiriyor. Sizin için de dolunay enerjileri artık daha hissedilir hale gelecek. Hafta sonuna doğru Ay Yay burcunda özellikle maddi konulara dikkat çekiyor. Ortaklı gelirler, hisseli paralarla ilgili kavramlar bu dolunayın konusu olacak. Dolunay 13 Haziran sabah erken saatlerde 7.12'de meydana geliyor, 22 derece Yay burcunda. Önceden başlamış girişimlerle ilgili özellikle maddi konularda bazı sonuçlar alabilirsiniz. Bunlar ortaklı yatırımlar olabilir, kredi işlemleri olabilir, bazı hisseli paralar olabilir. Miras, nafaka, herhangi bir konuda yatırım yaptıysanız bunlarla ilgili sonuçlar alabilirsiniz. Genel olarak olumlu bir dolunay olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Venüs-Satürn arasındaki karşıt açı ilişkilerde ve işbirliklerinde sorumluluklar almanızı gerektirebilir. Biraz daha ilişkilere daha ciddi yaklaşacağınız bir dönemde olacaksınız. Maddi konularda da daha sorumlu davranabilir. Özellikle uzun vadeli girişimler ve ortaklıklar için de bu dolunayı değerlendirebilirsiniz sevgili boğalar. Evet, dolunayın ardından 13 Haziran akşamı Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve hafta sonu sizin için biraz daha motive edici, iyimser enerjiler gündemde olacak. Seyahate çıkabilirsiniz, tatil planları yapabilirsiniz, yakın çevreyle, akrabalarla görüşmeler olabilir.
Yurt dışı ile ilgili konular, yüksek öğrenimle ilgili kavramlar hafta sonu sizi biraz daha meşgul edebilir sevgili boğalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen daha detaylı bilgi almak için yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerimizi de mutlaka takip edin. Hoşça kalın.